Türkiye yaklaşık sekiz dokuz aydır Devlet Bahçeli'nin bir Ekim'de DEM milletvekillerinin elini sıkmasıyla başlayan süreci tartışıyor. Bu sürecin iki ana boyutu var. Birincisi Türkiye'nin içiyle ilgili. Şu söyleniyor. Türkiye iyisiyle kötüsüyle, doğrusuyla, yanlışıyla, eksiğiyle, fazlasıyla bir yüzyılı geride bıraktı. Artık Türkiye bin dokuz yüz yirmi üçlerin, otuzların, ellilerin, yetmişlerin, seksenlerin Türkiye'si değil. Dindar laik çelişkisi, sınıflar arası farklılaşmalar, Kürt meselesi, Alevilerin talepleri, ekonomik olarak Türkiye'nin dış pazarlara açılma mecburiyeti ve daha birçok sorun. Bunları üst üste koyduğumuz vakit Türkiye'nin artık ikinci yüzyıla kendini rektefe ederek yeni bir paradigmayla başlama mecburiyeti var. Onun için de öncelikle içeride bu Kürt meselesinin işte tırnak içinde şiddetin, silahın, terörün bitmesi, bitirilmesi ve ondan sonra da Türkiye'nin, Türkiye'de yaşayan herkesin, her dilden, her dinden, her mezhepten, her sınıftan insanların ortak vatanı haline, demokratik bir cumhuriyet haline getirilmesi. Öne konulan birinci hedef bu. İkincisi de Orta Doğu'da yine bin dokuz yüz on altıda imzalanan İngiltere ile Fransa arasındaki Sykes-Picot Anlaşması'ndan bu yana geçen iki dünya savaşı ve bunların sonrasında Soğuk Savaş döneminin bitmesi, reel sosyalizmin çökmesi ve en son olarak da Suriye ve Irak'taki Baas rejimlerinin çökmesiyle yeni bir Orta Doğu'nun ortaya çıkması. Burada İran'ın, Rusya'nın, Hizbullah'ın, Hamas'ın güç kaybetmesi, bu ortaya çıkan boşluğu da büyük oranda Türkiye'nin doldurması. Özetle Türkiye içeride de dışarıda da yeni bir paradigma kurmaya muhtaç. En hafif itibariyle kendini rektefe etmesi, yeniden revize etmesi, düzenlemesi içeride ve dışarıda ekonomik, siyasi, kültürel, sosyal, ideolojik yeni bir formata oturtması lazım. Bu tartışmalar dediğim gibi hızlanarak devam ediyor. Ve en son olarak da yeni bir anayasa, hükümet bunu ısrarla gündeme getirdi. Meclis başkanı takdim etti. Komisyonlar kuruldu. Ha, bu komisyonlar nasıl bir çalışma yapacak, hangi süreci izleyecek, nasıl bir anayasa ortaya gelecek, çıkacak, siyasi partiler, taraflar neler söyleyecek? İşte bunları da hep birlikte göreceğiz, değerlendireceğiz. Burada tabii bu işin taçlandırılması olacak olan yeni anayasa öyle zannedildiği gibi kolay bir şey değil. Çünkü ülkedeki farklı fikirdeki, ideolojiklerdeki kesimler, özellikle eski rejimin artığı olan ulusalcı, kemalist, laikçi aydınlar bu konuda ciddi bir Direnç içerisinde. Ne yaparsanız, ne söylerseniz hemen ülkenin bölünmesi, parçalanması, işte ülkenin geriye şeriat rejimine götürülmesi gibi aslı astarı olmayan gerekçelerle eski köhne rejimin devamını istiyorlar. Özeti bu. Burada yeni bir anayasa yapılacaksa tabii ki Türkiye'de yaşayan halkın en geniş anlamıyla vatandaşların mümkün olduğu kadar büyük bir çoğunluğunun onayını almak lazım. Yani bir anayasa yüzde elli artı bir ile yapılmaz. Yani teknik olarak, oylama olarak yapılsa bile bu toplumsal barışı, uzlaşmayı sağlamaz, uzun vadeli olmaz. Onun için en az üçte iki bir çoğunluğu yüzde altmış beş, altmış altı, yetmiş, yetmiş beş, seksen ne kadar daha fazla bir uzlaşı, ittifak sağlanabilecekse onu arayıp bulmak ve meydana getirmek gerek. İşte burada bu büyük çoğunluk dediğimiz kitlenin onayını alabilmek için bunların arzuları, istekleri, beklentileri, hatta hatta tam tersinde kuşkuları, endişeleri, korkuları değerlendirilmek zorunda. Bunlar yapılmadan da doğru düzgün bir mesafe almak ve sonuca ulaşmak mümkün değil. Burada Türkiye'de mevcut iktidarın işte bir dönemler İslamcı kimliğinden dolayı, burada bir parantez açalım. Şu an vardır yoktur, ne kadar vardır, işte o gömlek çıkarılmış mıdır, giyilmiş midir, zihinlerde yine farklı fikirler var mıdır? Bu başka bir mevzu, bunu kapatıyoruz. Ama Türkiye'de en büyük ortak paydayı teşkil eden, yani Kürdüyle, Türküyle, şehirlisiyle, köylüsüyle, zenginiyle, fakiriyle muhafazakar İslami kesiminde bu tartışmalara aktif olarak girmesi gerekiyor. Benim bugünkü çağrım bunlara. Yani herkes dediğini diyecek. İşte ulusalcılar da diyecek, laikçiler de diyecek, Kürt siyasetçiler de diyecek. Kürt siyasetçilerin de renkleri var işte P K K'den muhafazakar Kürtlere, AK Partili Kürtlere kadar herkes diyeceğini diyecek ama Türkiye'deki İslami kesim tırnak içinde bir dönem kendini İslamcı olarak takdim eden, sonrasında ise bu işi daha da yumuşatarak muhafazakar demokrat kimliğini alan çevrelerden mutasavvıflara, yani sufilere, tarikatlere, onlardan selefilere kadar tüm bir İslami kesimin bu dönemde ne yapmak istediğini, anayasanın temel nirengi noktalarında nasıl düşündüklerini ortaya koyma mecburiyetleri var. Burada da iki büyük yanlıştan kaçınmak lazım. Bir, iktidarın arka bahçesi olma refleksinden kurtulmaları lazım. İkincisi de geleneksel, işte tırnak içinde yine devletin ali menfaatlerini koruma refleksinden çıkmaları lazım. Çünkü bu iki mevzu da onların ana mevzusu değil. Esas olarak İslami kesim kendi düşüncesine göre nasıl bir Türkiye tasavvur ediyor, nasıl bir Orta Doğu, Balkanlar, Kafkaslar siyaseti tasavvur ediyor, farklı dinlerin, mezheplerin, dillerin, halkların, sınıfların birlikte nasıl yaşayacaklarını düşünüyor.
Bunun formatını bu yeni anayasa tartışmalarında belirtmeleri lazım. Başlı başına topyekün bir anayasa yazmalarını kimse beklemiyor. iki yüz madde, üç yüz maddeden bahsetmiyoruz. Türkiye'nin ana mevzuları. Şu an karşılaştığımız sorunlar, bizi yeni bir anayasa yapmaya iten sıkıntılar. Yani işte antidemokratik, on iki Eylül faşist anayasası diyoruz. E peki bunun dışında bugünkü sorunlarımız ne? İşte etnik sorunlarımız var, mezhebi sorunlarımız var, sınıfsal sorunlarımız var, eğitim sorunumuz var. Yani bu toplumun birlikte barış içerisinde demokratik bir cumhuriyette yaşayabilmesini sağlayacak düzenle, bizi bu düzene götürecek maddeler. Ana noktalar. beş on madde üzerinde. Dediğim gibi tek tek aydınların, entelektüellerin, alimlerin görüşleri değil. Yani Türkiye'de en az İslami kesimden iki yüz, üç yüz, dört yüz kanaat önderinin, eli kalem tutan şahsın altına imza koyabilecekleri, ortaklaşabilecekleri bir ittifaktan bahsediyor. Ha bu eğer yapılabilirse hem Türkiye'deki geniş halk kitlelerini ikna etmede önemli bir fonksiyon icra eder, hem de toplumun kendi arasındaki bu çatışma ve sürtüşmeleri yumuşatmada önemli bir rol üstlenir. Bunu yapamadıkları takdirde işte sürekli polemik, birbirine cevap verme, sürtüşme, laf oyunu ile bu dönemi de böyle geçiririz. İşte iktidarın işine yarayabilecek birkaç madde belki farklı uzlaşmalarla meclisten geçer ama Türkiye'nin içine ve dışına yeni bir format atacak. İkinci yüzyıla doğru düzgün gitmemizi sağlayacak bu yeni format arayışı başka bir bahara kalır. Evet, bekliyoruz İslami kesimin bütün eli kalem tutan şahıslarını ortak temel maddelerde birleşmeye ve kamuoyunu ikna etmeye çağırıyoruz.